Değil mi?
Yayına başladım ben. Yayına başladım.
Gel hemen ağaç kazmakla başlayalım.
Aynen dur. Oyuna da gireyim de. Tamam, oyuna girdim. Başladık.
Abi ya şaka maka bu senenin sonuna geldik ve biz hala Minecraft oynuyoruz.
Aynen. Minecraft'ta bayağıdır güncelleme alacak ama. Alacak bir türlü alamadı.
Eskiden ne güzel bir sürü farklı farklı güncelleme gelirdi. Nedir güncellemesi, maden güncellemesi derken başka güncelleme kalmadı. Ya şu end güncellemesi veya ben en çok benim en çok istediğim güncelleme ne sence?
End güncellemesi niye yapmıyorlar peki?
Ya kanka End'in boyutu çok şey ya bilmiyorum ki aslında çok basit bir güncelleme.
Geniş. Belki de dünyanın en basit şeyi.
Benim ama en çok istediğim güncellemeyi sen biliyorsun.
Yo, hangisi ne?
Tahmin et. Ben hatta videosunu da yaptım.
Abi hatırlamaya çalışayım.
Metin hatta.
Hmm, çöl. <laughs>
Evet.
Ha, biliyorum ya.
Ben yıllardır onun gelmesini istiyorum böyle piramitlerin.
Evet, kazma yaptık. Bir tane de balta yapalım. Neredesin şimdi? Ne tarafa doğru gittin? Kral.
Ben a, sondaydım. Aşağı indim sen. Şey yapıyorum işte.
Dur ben taş bulurum diye indim de bir, bir, bir bok yok burada.
Kum, kum taşı bulursun orada. Ben normal taşları kazayım buradan.
Sen kaz abi. Ya bayrak bayrak yapıyorduk. Bayrak, köprü möprü bir sürü şey yapıyorduk. Sonra ben hepsini aleve veriyordum, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hepsini ateşe veriyordum ya. Niye öyle bir şerefsizlik yapıyordum acaba?
Aşağı. Ama çok da güzel dünyaydı ama o ya. Var ya.
Yıkılmasa, yani yıkmasam çok güzel dünyaydı.
Daha da devam ederdik biz ona.
Aynen öyle. Ama kanka bir yerden sonra da yıkı, yıkıyorum yani maalesef. Ama bunu yıkmam. Yani burada gelişirsek ben yıkmam. Neredesin sen? Neredesin lan?
Aşağıda taş kazıyorum.
Ha.
Tamam. Şimdi. Biraz yemek lazım. Bir yerden yemek toplayalım. Bu arada chatten bir şey diyorlarsa oku kanka.
Lan! Heh. Ee, aynen chatte bir taraftan gözüm chatte. Şimdi bir ocak yapayım mı ben yoksa sen yaptın mı?
Yok daha yapmadım. Sen yapabiliyorsan yap. Ben şuraya bir yukarıya doğru kazayım.
Tamam o zaman yaptım. Lan koyun moyun bulacağız daha. Üf, bir sürü iş. Ee,
Minecraft'ın en sıkıcı yanı da bu. Sıfırdan başlamak.
dur bir de küreğim yok benim. Senin küreğin müreğin var mı?
Var var yaptım. Ya merdiven yaptım zaten e, arkasına crafting table'ın.
Ha. Bir de merdiven de yaptın.
Oğlum ne kadar derinmiş lan burası.
Biz oraya yerleşmeyeceğiz değil mi böyle temelli olarak?
Yok kanka yok.
Ha iyi. Ee, bizim böyle ya abi şu biyomu hiç sevmiyorum. Hep bu biyomda başlıyoruz değil mi ya?
Hatırlıyorsun sen ilk yaptığımız Survival'da da bu biyomdaydık.
Iy. Lan evet ya, yıl iki bin yirmi iki değil mi böyle? İlk survival'ımızda da buradaydık.
dört yıl geçti ha.
Harbiden.
dört yıl.
<coughs> Ya kanka, e, göç etsek mi yoksa bir şeyler toplamamız lazım mı daha? Ben taşımı yani kazmamı yaptım. E, aynen gidelim.
Tamam tamam gel gidelim buradan zaten şey inek falan aldım.
Gittiğimiz yerde yaparız. Yalnız koyun falan şey varsa Allah.
Bunlar domuz mu? Bu ne abi?
Domuz kanka bu. Buranın domuzu.
Kim ne oğlum? Niye bu kadar kötü abi?
Ee, ya işte.
Ay, tabii ki şey yapıyorlar.
Minecraft işte.
Bu ne hocam ya? Ben daha güzel tasarladım. Hep ben.
Domuzu pi- pişirsem mi lan şurada? Pişirecek bir şey de yok gerçi. Benim bir taş kazma falan yapmam lazım. Ben bir odun toplayayım da şuradan iki dakika. Daha onları bile yapmadım. Nasıl ilkel bir seviyede oynadığımı sen düşün.
Bugün Kratos'la Minecraft girdik.
İyi abi.
Seni sordum ne yapıyorsun ne diyorsun diye.
Ha. İyidir. Şimdi gel abi bu tarafa doğru bir gidelim ya. Şuralardan bir kurtulalım.
Oh. Kaç kişi izliyor kanka?
Bakmadım ki. Dur bakayım. Ee, kaç kişi izliyor yayını? Gözükmüyor ki ya şu yeni YouTube şeyinde, ekranında. Yeni YouTube stream ekranında artık izleyici sayısı gözükmüyor.
Ha değil mi? Onlar kalkmış.
Ee, yayın ayarları kısmında gözüküyor saçma bir şekilde.
Ben de YouTube izliyor bakayım.
Ee, neyse gel. Yalnız akşam oluyor ha. Şu köyden bir koyun şeyi yapalım. Bak köyde bulduk.
Kanka bir beklese ben de suyumu alacağım. Çok susadım. Alo. Alo.
Ha.
Ben de suyumu alacağım. Geliyorum iki dakika.
Al kral. Ben de o sırada şuradan yatakları alayım ya. İkimize de yatak alayım. Acaba yatak alsam mı yoksa zaten köyde mi kalırız ona göre. Neyse aldım bir tane yatak. Şunları da alayım. Yemek olacak bunlar ileride bize. Karpuz önemli. Şunları bir alayım ya. Bir et kadar olmasa da idare eder karpuz da. Ya şu yayına ya bir çıktım yayın ayarlarından bir şey yaptım. Hı. Tamam. Oyuna geri döndüm. Karpuzları bir yiyelim.
Geldim.
Hoş geldin. Abi istersen köye doğru gel. Ee, şuraya bir yere bir ev yaparız. Ben bir tane yatak aldım. Sana da bir tane alacağım şimdi.
Oğlum ben bu arada yeni fark ettim bir şey. Bugün Label C beş O Ses Türkiye'ye mi çıkıyormuş lan?
Bilmiyorum ki. Olabilir. Lan.
Az önce Zeynep geldi diyor.
<coughs> Karpuz marpuz da topladım sana. Yavaş yavaş çıkıyor.
Oh.
Adam gibi çık.
Lan ne diyorsun lan?
Adam ol lan.
Gel lan buraya.
Bak aa bir buçuk kalbim kaldı. Öleceğim öleceğim. Yapma yap.
Gel gel al şunları ye, al şunları ye, al şunları ye.
Yo var mı zaten. Sağ ol. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Zaten karpuzlarım var benim.
Özür dilerim.
Senin şeyine de muhtaç kalmadım. Gel yatalım.
<laughs> Sen şeye muhtaç kaldım. Dur bekle.
Gel ya arkanı gel yatalım abi. Sabah devam ederiz şimdi gece gece.
Oğlum dur şunu kesmekle uğraşıyorum.
Ha. Tamam yardım edeyim mi sana?
Etme.
Edeceğim lan.
Etme. Bak sakın vurma, sakın vurma, vurma.
Ne edeceğim?
Lan.
Vursana sen de ona hadi.
Sa- sana da kesmesi lazım bu ibnenin. Sağ ol.
Helal.
Beş tane çıktı, çok güzel. Bununla şey yaparız, kova yaparız.
Gel yatacağız.
Gel uyuyalım. Lan yatak nerede?
Lan yatmışlar. Kalk lan.
Adamların evini bastı.
Sen de yat Metin Reisçim.
Oğlum yatak yok.
Lan yanında işte ya.
Yok yok abi.
Lan yanına koydum ben yanına bu. Ya Metin ya bir buraya gel. Yanına koydum senin zaten.
Yattım ben. Ben yattım.
Yan yana iki yatak koydum. Yattım oraya, sen yatmadan gittin.
Pardon.
Hiç etrafına bakmıyorsun.
Allah.
Lan zombi saldırıyor. Köylü zombi saldırıyor. Köylü zombi saldırıyor.
Ah.
Öleceğim, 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 öleceğim. Eve gir, evlere gir çabuk.
<coughs>
Evlere gir yatalım. Sabah olsun da hadi evlere gir.
Ne yapayım? Oğlum sen niye uyumuyorsun?
Nasıl uyumuyorum? Uyuyorum şu an, uyku halindeyim. Abi yatmamız bile sıkıntı.
Adam uyurken zombi saldırdı değil mi?
Lan köylü. Ne bakıyorsun?
<laughs>
Ya Metin ben bu biyomdan çok sıkıldım ya. Sen sıkılmadın mı? Hep her sene, her seferinde.
Ben bu biyomu sevmiyorum. Görmekten bunaldım.
Lan golem spawn oldu bir daha.
Onu da keseceğiz. Vurmasın. Dikkat et.
Niye vurmuyoruz kardeş?
Ben bundan düşen demirleri de sen al.
Eyvallah. Paylaşımcılığın için teşekkür ederim. Üç tane düştü ya bana. Bana bana az düştü. Neyse.
Al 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 gel bir tane atayım, dört dört olsun.
Yo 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 ya hayır. <coughs> Neyse tamam.
dört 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 olsun.
Teşekkür ederim. Eşitliği sağlıyorsun Metin. Komünist Metin. Eyvallah. Bak burada şey var. E, duman fırını falan var. Ben bunları da alayım.
Kanka ben senin yayına da like attım. altı kişi izliyor şu an.
Eyvallah. Süper. Devam edelim abi.
Kanka sen bir ara eğlenirsen yine Age of videolarına dön.
Şimdi ne yapayım?
Eğleniyorsan.
<laughs> Yo eğlenmiyorum ki.
O şey zamanı neydi ya? Hani a-
Abi duman fırına attım. Kanka benim izlenmelerimle benden daha çok ilgileniyorsun. Senin kanalın mı bu? <laughs>
yok oğlum.
Lan domuzu da alayım.
Benim kanalım değil.
Abi bak onu bunu bırak. Bizim harbiden bak artık buradan ayrılalım. Köyü yağmalayalım. Buradan ayrılalım. Şu savana biyomu çünkü dört, hani dört seridir denk geliyor toplam. Maden Craft'ta savana denk geldi. Bunda savana denk geldi. Şeyde de savana denk geldi. Bunda da savana denk geldi. Toplam dört kere de denk geliyor. Bir de bir keresinde bir save başlamıştık. Hatta ben mağaraları falan keşfediyordum ama Maden Craft'tan farklıydı. Onda da savana denk geldi. <coughs> Şimdi nereye gidiyoruz?
Kanka dümdüz ilerleyelim ya. Buradan kurtulalım da nereye gidersek gidelim. Kahverengi koyun lan. Hem de iki tane, üç tane, dört tane, dört tane.
Oo, bir zamanlar lan bir zamanlar aa! Aa!
Bunun olasılığı ne oğlum?
Lan bir zamanlar lan bundan yatak bile yaparız. Gel.
Oğlum bunun olasılığı ne? Biz bir tane bulmak için speedrun yapıyorduk.
Lan bir tane bulmak için speedrun yaptığımız günler hatırlıyor musun?
Oğlum dört tane bulduk lan.
Ya Minecraft'ı bozmuşlar işte, olay o. Ben pembe koyun da çok sık görüyorum biliyor musun artık?
Ben de ben de ben de çok görüyorum.
Pembe koyun, bilmem tavuk.
Baksana burada da üç tane var.
Abi her yerdeler zaten.
Bu biyomsal bir şey herhalde.
Yalnız ben artık kendime ekipman yapacağım.
Biyomdan kaynaklı.
Dur kanka, kral dur. Ee, benim biraz taşa falan da ihtiyacım var şöyle. Ben kendime ekipman yapmak için burada biraz durdum, tamam mı? Sen de beni böyle bir beklersen sevinirim.
Hı.
Şöyle bir balta yapacağım.
Etrafa bakıyorum.
Ee, bir kürek yapacağım. Ee,
Ben madene atlıyorum abi. Sen buraya ev kur. Zaten çimenlik yerlere geldik. Ben madene gidip geliyorum be.
aynen.
Ya ikimiz de demir topluyorum. Sen de istediğin bir tarafa ev kur, ben gelirim. Kanka ya yanlış anlama hani eki, dağılı, şey ekip çalışması yapalım diye diyorum. Sen evlere yap. Yemek topla, toplayabildiğin kadar.
Evleri yapayım.
Ben de bize demir toplayayım.
Sen de demir topla. Duman fırını falan da var zaten bende. Ee, dur bir yatak yapayım. Hemen kendime. Senin yatağın var mı böyle yatmak için geceleri?
Var var.
Tamam. Ee, bir kürek yapalım kendimize. Başka ne lazım? Başka bir şey lazım değil herhalde. Ben şimdi nereye yerleşeyim kanka?
Kanka istediğin yere yerleş. Yani yeşillik olsun da şu lanet biyom olmasın.
Oho, sen öyle dersen ben uzaklaşırım biraz.
Ne?
Bak şu savana biyomun, yani bu biyomu gören bir yer bile olmayacak. Görmeyen bir yer olacak böyle.
Aynen. Aa, benim olduğum yerde şu pembe ağaçlar var.
Ee, senin olduğun yeri gördüm ama o pembe ağaçların olduğu yeri de ben çok şey yapmıyorum.
Pillager Outpost var lan. Pillager Outpost var kanka. Ben onu kesip geliyorum.
Sen kes gel, ben çok anlamıyorum o tarz.
Şu yağmacı köylüler.
Heh tamam, sen onları kes.
Kalkan yapıp keseceğim onları, dur.
Ben de yerleşim. Sen savaşçısın, ben yerleşimciyim. Koyun moyun kesiyorum bir taraftan. Sen kanka benden malzeme falan istiyordun ya o günler işte, yani o günlerde gibi bir şey yapacağız hani.
Evet.
Sen benden bir malzeme istiyordun, ben dört stack şey getiriyordum.
Ama onun saran sohbetiydi.
Abi sohbet ediyoruz işte şu an.
Yani işte.
Abi full koyun kesiyorum.
Oha.
Hop. Metin Lord başarımları kazanıyor.
Fuck you man.
Aa, bir sürü domuz.
Adamlar.
Oğlum yirmi tane domuz var lan şurada. yirmi tane yan yana.
Onu satayım hocam.
Oğlum yirmi tane, bu ne lan? Vallahi Minecraft'ı bozmuşlar ya. Daha kolay olmuş gerçi. Güzel olmuş da.
Bekle, bekle. Ya ibneler ölmüyor.
yirmi tane domuz var ya. Böyle bir şey olamaz. Şöyle avlayalım.
Kanka. Aa, tuzak kancası buldum. Ok, ip. Slime, tamam.
Gel bakayım abi. Vur şunlara.
Bekle, sana şöyle bir tarifi uygulayacağız. Çık. Çık yukarı, çık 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 çık. Çık. İbne.
Hop.
Seni buradan aşağı atacağım.
Her şeyi, herkesi kesiyorum şu an.
Ananı satayım ya.
Lan bir tane daha köy keşfettim. Bir tane daha köy keşfettim.
Dur dur dur.
Ben bu köyün buraya yerleşeceğim.
İtemler gitti, itemler gitti.
Kanka e, istiyorsan şeyi aç. Neydi onun adı?
Keep inventory.
Ee, aynen Keep Inventory'yi aç.
Abi çok güzel şeyler toplamıştım ya.
Aa, ben de köye doğru yerleşeyim.
Arbaletim olmuştu.
Köyün içine mi yerleşeyim yoksa dışına mı bir ev yapayım?
Nasıl istersen kanka.
<coughs> Metin. Baboli.
Bir. Vay be paşam, bir zamanlar Papara'ya borsanın gelmesini hayal ediyordun.
Haha. Lan bu arada bir şey söyleyeceğim de.
Dua ediyordun. Hı.
Ee, ben bu köye... Demirci var bu köyde. Dur bir gireyim.
Ne?
Demirci var. iki tane elmas var. iki altın var. Üç tane de demir var. Bir de bacaklık ve e,
Balını yiyeyim, balını yiyeyim senin, balını yiyeyim.
aynen. Abi kafama takıyorum. Demir tozluğumu takıyorum. üç tane elmasım var. üç tane elma, e, yün.
Demir tozluk ne lan?
Demir tozluk abi. Bacaklık.
Dizlik mi, ayakkabılık mı?
Dizlik kanka.
Ama onun ismi ne ara tozluk olmuş oyunda.
Tozluk işte. Ee, abi şu yemekleri gerçi yok, bunu da pişirmem. Duman fırınında pişireceğim.
Acayip, acayip.
Ben şöyle köyün meydanına doğru yerleşeyim. Elmaslarım da var artık.
Sokaklara indim.
Şarkı söylüyorsun ha?
Ha, pardon.
Yo ne pardon? Niye pardon?
Bilmem.
Özür dilenecek bir şey mi şarkı söylemek?
Yok ya, yayındasın ya.
Olabilir abi. Yani yayın ne olacak?
Ben, sağ ol.
Abi pişsin şunlar. Sana da yemek pişiriyorum. Bak bu işler bende. Bu işler bende yani. Güzel de bir ev yapacağım. Elmasım da var artık. Kanka kazma mı balta mı? Elmastan ne yapılır? Söyle bana.
Kazma.
İlk kazma mı yaparsın? Yapıyorsun sen.
Hı hı.
Tamam ben de öyle yapacağım o zaman.
Kanka yanlış anlama, hemen kapat diye demiyorum da ne kadar yaparsın yayını? Hemen kapat diye demiyorum.
Ee, on yedi dakika olmuş. kırk üç dakika daha devam eder. Bir saatte tamamlayıp şey yaparız. Ee, şunları da at bakalım.
Ah.
Evet abi pişmiş domuzlar. <coughs> Evet. Domuzlarımızı keselim. Evet. Bu sene son kez Minecraft oynuyoruz.
Ya reis bir şey diyeceğim. Niye?
Nasıl niye? Bir daha bu sene Minecraft oynayamayacağız.
Ha evet evet. Reis bir şey diyeceğim. Sen istiyorsan yayına devam et. Ben yayından sonra geleyim mi?
Niye abi? Devam ediyorsun işte, ne güzel.
Abi ya yayından sonra daha daha sohbet ederiz ya.
Neyse bana fark etmez. Fark etmez. O zaman ben de yayını sonlandırayım abi.
Hem sen.
Buraya bir ev kurmaya başlayayım. Sonra e, tekrardan ertesi gün yayına devam ederim. E, Ama şu evi bir kuraydım ya. Bu evi kurmadan gitmem.
Şimdi her yani yayında
Şurada bir evi kurayım abi. Bir dakika, odun topluyorum şu an. Hızlı bir şekilde.
hani şey için diyorum, hem sen yayın, ben şimdi köye indim.
Abi sen neredesin?
Ekmek yaptım.
Tamam, sen ek şeyleri toparlasaydın keşke.
Bak sana şunları vereyim.
Ee, ney? Tamam.
Al kanka şunu.
Eyvallah kanka. Ben de sana al sana yirmi tane dur.
Al şunu da.
Al sana hadi biraz al sana on tane domuz eti. Biraz cimrilik yapmış gibi olabilirim ama olsun yine de.
Yok yok sağ ol.
Hatta gel. Al sana ee, yedi tane daha domuz eti. Sana feda olsun Metin Reis.
Kanka sen yayın yapmak istiyorsan yap, ben sonra gelirim.
Tamam. Ama ben de zaten e, şimdi yayını sonlandıracaktım. Tamam arkadaşlar, o zaman ben burada yayını sonlandırıyorum. E, sonra devam edeceğiz. Yani şu evi ben bir kurayım zaten. E, sonrasında e, yapacağız yayını. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde ben evi kurmuş olacağım. E, sonra devam edeceğiz yani. Evi kurmuş oluruz illaki. E, hadi görüşürüz zaten. Bugün de bayağı bir yarım saate yakın e, yayınımızı yaptık. Yarım saat oldu aynen. E, hadi görüşürüz.